Osmanlı kültür ve medeniyetine devam ediyoruz. Gelelim İstanbul'un yönetimine. İstanbul'un eski isimleriyle başlayalım. Arkadaşlar İstanbul'a Konstantiniye, Dersaadet, İslambol, Asitane, Payitaht isimleri verilmiştir. Konstantiniye, İslambol, Dersaadet, Asitane, Payitaht isimleri verilmiştir. İstanbul'daki görevliler hangileriydi? Arkadaşlarım İstanbul'un yönetiminden ve güvenliğinden sadrazam sorumluydu. İstanbul'un yine belediye işlerine bakan şehremini bulunurdu. İstanbul'un imar işlerinden mimarbaşı sorumluydu. Yine İstanbul'da çarşı pazar denetleyen muhtesipleri görüyoruz. Gece bekçisi olan asesbaşıları görüyoruz. İstanbul'un en büyük mülki amiri taht kadısını görüyoruz. Ve arkadaşlarım İstanbul'un emniyet müdürü gibi çalışan Yeniçeri Ağası'nı görüyoruz. O halde son kez tekrar edelim. İstanbul'daki görevler Sadrazam, Yeniçeri Ağası, Taht Kadısı, Şehremini, Muhtesip, Mimarbaşı ve Asesbaşı olduğunu bilmeliyiz.